Arkadaşlar tekrar selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor işleriniz, güçleriniz? Her şey yolunda mı? Her şey güzel mi? Güzel bir Miami Beach sahil. Yani burası Miami Beach bölgesi. En güzel bölgesi. Burada anlatayım. Dün Paskalya'ydı. Güzel şeyler vardı. Okullar falan tatil. Çocukların okulu falan tatildi. Yoğun bir buraya gelme oldu. DoorDash'çiler vesaireciler. Öğle arası. Şöyle siz de yolları molları görün. Bakın herkes kurallarına uyuyor. Bak bisikletli bisikletçiyle gidiyor mesela. Görmenizi istiyorum yani böyle palmiye ağaçları, güzel binalar, yapılar, yapıtlar. Buyurun. Bakın her, herkes şöyle arkasına trailer takar, gider. Herkes bir şeyler taşır. Amerikan arabaları, büyük arabalar, büyük vagonlar. Böyle genellikle yüksek model zaten. Bu da Dunkin var, A T and T var, T-Mobile de burada var. Yani güzel yerler. İleride bir market gibi bir Walgreens var. Şu ileride C V S var. Bank of America'sı var. Böyle sağlık hizmet kuruluşu öyle bir şeysi var. Böyle yürüyüş yolları. Miami'nin güzel bir bölgesi, güzel bir yeri. Otobüsün durduğu yer galiba. Bakın çekiciler, tırcılar. Hayat yaşarsan güzel arkadaş. Hayatı yaşayabilirsen güzel. Tadını çıkarabilirsen güzel. Hayat güler yüzünü, iyi yüzünü, tebessüm eder yüzünü sana gösterirse güzel. Bir o tarafı var, bir diğer tarafı var bu işlerin. Kimine güzel, kimine kötü. Bir düzen var, kurulu bir düzen var. Herkes tutturmuş bir düzen. Öyle devam ediyor. Kim ne de yaparsa. Otobüsler. Bayağı bir gelişen bir yer. Bakın şöyle skutercılar. Herkes birbirine çok saygılı. Uber'ciler. Yarısı Uber'dir bunların. Yarısı DoorDash'çi falan. Geri kalanın üçte biri iş adamları, işçiler. Diğer birazcık halk ve devamı da böyle devam ediyor.
İnşallah şurada tam bir işimizi gücümüzü, şu işlerimizi tam bir kurarız. Tam biraz daha oturttururuz her şeyi. Ondan sonra yavaş yavaş o oturtturduğumuz düzende de ilerleriz yani. Yavaş yavaş ilerleyeceksin. Önemli olan o. Sizlerde ne var ne yok? Daha nasılsınız? Biraz anlatın, biraz bahsedin. Kimler nereden izliyor? Yaşı kaç? Onun gibi. Aha şu da benim arkadaşım herhalde. Gelen arkadaşım. Bak kucağına da kızını almış herhalde. Çok sevdiğim, çok iyi bir arkadaşım, çok iyi bir dostum. Bu arkadaşım da. Hi Mister Matthew, how are you? Goodbye. Böyle çocuğuyla beraber gidiyor. Güzelce. Havalar tam böyle gezme havaları. Abi şu şeyler ne kadar güzel ya. Şu, şu kamyonlardan bir tane alsam var ya. Şu gidenler var ya. En çok onu istiyorum abi. En çok. Bak bak ne kadar güzel bir şey bu. Abi baksana ya makineye. İnanılmaz güzel bir şey bu. Millet öğle yemeğinde yemeğini almış, kahvesini almış. Kahvesiz yapamaz bunlar. Öğle yemeği kültürü. Bankacı geldi. Banka öğle arası tatili. Geziyor, şortunu mortunu giymiş. Dolanıyor, yürüyüş yapıyor da. Ya işte dostlar. Bak bir kamyoncu daha geldi. Gördünüz mü? Sürekli doldur boşalt. Sürekli doldur boşalt. Hep Amerikan malı. Bakın. Bak bak bak. Gördünüz mü? Doral tarafından gelmiş. Şunların şoförü olsak bile yeter ya. Ne kadar ağır şeyi kaldırabiliyor. Kaç tane tekeri var. Ne güzel basamağı var. Egzozuna bak. Motoru falan çok güçlü bunların.
Düzeni nerede kurduysanız orası iyi. Afrika'da da kursanız, bilmem nerede de kursanız orası size iyi. Dünya artık bu şeylere gitti, standartlara gitti. İçeceğim de var, kola. Buzlu kola. Meksikan yemekleri yedim bugün. Şeyci geldi de yemekçi, arabacı yemekçi. Bak dördün rengi de ne güzelmiş bak. En güzel düzeni kuracağın zamanlar on dört on beş yaşlarından başlayıp on iki on beş yaşlarında falan başlayıp yirmiye kadar, yirmi ikiye kadar falan düzenini tam sağlamca kuracaksın. Temelini iyice atacaksın. O, ya, o yaşlardan sonra aldığın kararlar çok elli seneyi, altmış seneyi ilgilendiriyor. İleride çok büyük hedeften seni ayırıyor yani. Çok milim hatalar yapsan yüz metre, iki yüz metre bir silahla atış yaparsın da milim, burada milim hata yaparsın ama ileride yüz metre, iki yüz metre hata yaptırır. Aynı onun gibi. Genç kardeşlerim, özellikle yurt dışında yaşayın. Özellikle, özellikle gelişmiş ülkelerde. Bunun birinci sırasına Amerika'yı koyun. En güzel ülke, en iyi yer Amerika. Benim gördüğüm, şu an dünyada gördüğüm en iyi yer Amerika. Kardeşim en güzeli, en güzel düzen kurulacak, en güzel başlangıç, en güzel aile hayatı, emeklilik hayatı, gezme dolaşma hayatı, iş hayatı, girişimci hayatı en güzeli Amerika'da. Ama tabii bunun bir süresi varmış. O süre dolmuş. Şimdi o eski süreden, eski düzen böyle devam ediyor. Şimdi durdu o, artık devamı gelmiyor da yine de hala buranın emrinde ilerliyor dünya. Çalıştıkça rahatlarsınız. Çalışanın her şeyi olur. Yeter ki çalışın, yeter ki paranızı biriktirin.
Ailenize, ananıza, babanıza yük olmayın arkadaşlar. Hele de on sekiz yaşından sonra daha şey yapmayın yani. Onların üstünden şey yapmayın. Geçinmeyin. Geçiminizi falan her şeyinizi onların üstünden sağlamayın. Gidin kardeşim şöyle bir kiralık bir oda. Üniversitelilerle beraber, bir arkadaşlarınızla beraber. Ev tutmayın ya. Bir orada bir ev tutma kültürü var. Bir oda oda. Kardeşim bir oda. Bir tane odasını sen tutacaksın. Orada yaşayacaksın. Ay teyzem bak. Ne güzel hazırlanmış etmiş de. Yürüyüş falan yapıyor. Hazreti Ebubekir'in bildiğime göre bir sözü vardı. Onu hatırlatayım size. İnsanlardan bir şey isteme ki insanlar seni sevsin. Allah'tan bir şey iste ki Allah seni sevsin. Ne kadar güzel bir söz ya. Hayatımda bunu uygulamaya çalışıyorum. Kimseden bir şey isteme. Kimseden bir şey bekleme. Bir beklenti yapma. İnandığın Allah'tan, inandığın Tanrı'dan. Bak arkadaş gene geliyor bak. Şöyle bir araba arkadaş. Şöyle bir tane iyi kötü bir araba alacaksın. Aha şu çöpleri götür. Aha. Gördünüz mü? Adam almış çöpleri doldurmuş, poşetlemiş. Poşetin kaçı kaç para, arabanın kaçı kaç para. Aha yazmış şuraya da bir şey yapmış. Collins bilmem ne servis çart çurt. Gördünüz mü? Bak adam da klimasını açmış, camını açmış, şey yapmış böyle. Rahat rahat. Gidecek onu dökecek. Arkada bir arkadaş daha var. Böyle işte arkadaş. Düzenini kurur, kurarsın. İşine gücüne bakarsın. Vallahi arkada bir tane daha var yine böyle bir araba var. Böyle kaç tane böyle araba var. İşte bu gelişmişliği gösteren şey bu zaten. Gelişimi görmek istiyor musun? Ana maddeler var. Bunlar şu trailer, aha bak şu taşıma demiri. Şunu görüyorsan oralar gelişmiş ülkedir. Onu görüyorsan bil ki oralar gelişmiş ülke. Hepsinde var. Bir şey taşıma, bir şey götürme. En pahalı şey taşıma kardeşim, taşınma. Ev. İşin yürütülmesi, işin başlaması. Burada saat altıda yedide başlıyor iş. altıda yedi dedi miydi başlar. Her yerde. Hep kamyonlar. Ondan sonra hayatınızı böyle devam ettirirsiniz. Rahat rahat devam ettirirsiniz.
What he says.
Tabii Türkiye'de de bayağı bir düzen bozuldu ya. Bu her şeye zam geliyor. Hala da geliyor. Orada artık e, çok büyük, çok sağlam diktatörlük rejimine geçecek. Anladığım kadarıyla. Yazık insanlar. Aha bak, tam benim istediğim şey bu kardeşim. Tam. Nasıl geldi be önüme? Şöyle bir tane trailer, böyle bir tane bir araba. Tam böyle istediğim araba Ford. dört çarpı dört. iki, bak iki tekerli arkası. Of, arkasına da malzemeyi atmış. Bu Home Depot'dan kiralamış bu adam bunu. Her şey Home Depot kiralamaları. Böyle gidiyorsun, kiralıyorsun. Bak zincirlerini falan görüyor musun? Her yerini bak, arkalarını, markalarını. Dehşet bir şey. Bununla araba çekiciliği bir yapsan hayatın kurtulur. Evini de alırsın, başka arabanı da alırsın. Bak üstünde ne güzel onu indirme aleti var. Çok kolay, inanılmaz derecede kolay. Araba da büyük, çift egzoz. beş bin motor mu artık? Kaçsa genelde. Bir şeyi taşıdı geldi bıraktı mı? Forklift mi bıraktı? Ekonominin birin-, birinci çarkı bu taşımacılıktan döner. Çark böyle döner. Sonra esnaflardan döner. Bak, herkesin arabasına dikkat edin bak, görüyor musunuz? Herkes içeceğini alıyor, elinde götürüyor. Bak, gördünüz mü? Bin lira. Bunu getirmek götürmek bin lira. Bin dolar. En kötü. Ne kadar güzel yanaşıyor. Klima son, son sonuna kadar açık otobüsler. Bak otobüsçüye bak. Bak şöyle indiriyor. Engelli inişi var. Gezdi, dolaştı, alışveriş yaptı. Geliyor. Ah. Aha buyurun, gezmeye geliyor. Kurban olayım ya. Şunun üstüne başına. Giydiği paltoya bakın hele. Gördünüz mü? İşte durum vaziyet bu arkadaş. Ben de geçeyim. Aha gösterdim. Benim gibi kimse göstermez, anlatmaz. Vallahi anlatmaz. Ben sana canlı canlı anlatıyorum. Sağ olun, var olun. Dikkat edin kendinize. Bugünlük de böyle olsun. Güzel bir anımızı paylaştık. Çalışma, iş, güç işte öyle devam ediyoruz. İnşallah biraz daha böyle devam ederiz. İş buradaydı, buraya geldik.
Ufak tefek işler. İşler güçler. Bakalım. Zor, zoru başaracaksın, zoru. En zor yerde bura. Başlangıcı çok zor. Çok zor oluyor, oluyor, oluyor. Ondan sonra bir düzenini kuruyorsun. Ya bal gibi akıp gidiyor. Bak gördünüz mü? Vallahi biri daha gidiyor. Bak görüyor musunuz mu? Her on arabadan üçü beşi böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Sağ olun, var olun. Vay teyze vay. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşürüz.